Gavs Hazretleri Kaddesallahu Sırrahu Aliye'nin kardeşi Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretlerinin evlatlarından Seyyid Ahmet Seyyidimiz Hakk'a yürüdüler. Allah nur içinde yatırsın. Seyyid Ahmet Seyyidimle çok küçük bir anekdot aktarmak isterim. Seyda Muhammed Raşid Hazretleri hayatta, Seyda Muhammed Raşid Hazretlerine Seyyid Ahmet Seyyidim Seyda Seyda diyor. Seyyid Ahmet söyle ne istiyorsun diyor Seyyid Hazretleri. Senden bir isteğim var. Oradakiler Seyyid Ahmet dünyalık bir şey isteyecek falan sanıyorlar. Söyle Seyyid Ahmet ne istiyorsun diyor. Bu sofiler diyor yaz kış uzaklardan geliyorlar. Bu köye hizmet ediyorlar. Seni çok seviyorlar. Sen bize şimdi burada söz ver. Var olan bütün imkanını Allahu Teala katındaki kulluk makamını ortaya koy. Bu sofilerin hepsini Allahu Teala'ya affettir. Onlara himmet et. Söz ver diyor. <laughs> Seyyid Sultan Muhammed Raşid Hazretleri söz Seyyid Ahmet söz diyor inşallah.